Kurmakta oldukları hileli düzenlerden dolayı sıkıntıya düşme. Diyor ki sıkılmaya başladım, sıkıntı duyuyorum. Şu an içimde bir sıkıntı var. Adam bir şey konuştu, bir konuşma yaptı, içime sıkıntı düştü. Daraldım. Allah yasaklamış. Çünkü bu niyetledir. Ya karşıdaki adamın konuşmasını kim yarattı? Allah yarattı. Seni koruyacak kim o? Allah. Ne amaçla yaratıyor? Seni imtihan için yaratıyor. Niye sıkılıyorsun? Niye hüzne kapılıyorsun? Bu bir şirktir o. Hüzne niye kapılırsın? Adam müstakil gücü var zannedersen. Allah'ın yaratmadığını düşünürsen hüzne kapılırsın. Allah'ın yarattığını biliyorsan sen niye hüzne kapılasın? Sen Allah'ın korumasındasın. O olayı da Allah yaratıyor. Seni korumayı da Allah üzerine alıyor. Ne derlerine düşünüyorsun? Boş yere kendi kendilerini üzmüş ve sıkıntıya sokmuşlar. Allah onun için hüzne kapılmayı ve sıkılmayı yasaklamış ayetle.